AIESEC Denizli Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Ozan, kendisi firmalarda uluslararası stajyer anlamında hem öğrencinin Türkiye'ye gelişi hem de Türkiye'den yurt dışına şirketlerinize yönlendirilmesi anlamında güzel bir çalışma yaratıyor. Sayın Hüseyin Ozan bizimle, alkışlarımızla geliyor. Evet, sunum için de sessizlikle rica ediyor olacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhabalar herkese. Ee, ben Hüseyin Ozan Kapısız. Ses. Evet. <clears throat> Ben Hüseyin Ozan Kapısız. AIESEC Denizli Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, öncelikle böyle güzel bir etkinliği düzenledikleri için e, oniki ekibine e, çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda değerli katılımcılarımıza. Ee, AIESEC nedir? Aslında nasıl çözüm önerileri sunar? AIESEC firmanızın talepleri doğrultusunda e, uluslararası anlamda ihtiyaçlarınız doğrultusunda size en uygun kişileri e, en uygun maliyetlerle e, sizlerle buluşturan e, ve bu bağlamda sizlere danışmanlık hizmeti sunan yüz sekiz ülkede çözüm üreten e, bir kurumdur. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Nuri Sözkesen öncülüğünde e, Denizli'de faaliyetlerine başlamıştır. E, bu noktada Denizli'de birçok kurumsal firma ve sivil toplum kuruluşlarıyla yirmi beş yıldır e, çalışmalarına devam etmektedir. E, firmalara nasıl çözüm üretiyoruz bu noktada? E, öncelikle sizin ihtiyaç ve taleplerinizi belirliyoruz. Ardından ihtiyaç ve talepleriniz doğrultusunda yurt dışında size en uygun kişileri e, araştırıp sizlerle e, onları bir araya getiriyoruz. Ve uygun görülen kişileri e, gerekli yasal prosedürler tamamlandıktan sonra e, Türkiye'de sizin firmanızda Türk çalışan statüsünde istihdam edilmesini sağlıyoruz. Bu da firmalarınıza e, sigorta primleri açısından çalışma izni, oturma izni ve diğer açılardan e, birçok avantaj sağlamış oluyor e, bu noktada. E-ticaret ve ihracat alanında e, bunun firmalarımıza faydası nedir? E, sizin hedef pazarlarınızda, e, açılmak istediğiniz pazarlarınızda o, dil, o bölgenin dilini, kültürünü e, ve e, pazarını bilen dijital pazarlama alanında, satış alanında veya iş geliştirme alanında uzmanları, yetenekli kişileri biz sizin yerinize bulup e, sizin firmalarınızda istihdam etmeniz için aslında size yol gösteriyoruz. Ve e, bu da firmalarınızda farklı bir bölgeye açılma, farklı bir bölgede markanızı daha iyi şekilde temsil edebilme e, imkanı tanıyor. Aynı zamanda halihazırda çalışmış olduğunuz partnerlerinizle, e, mevcut pazar ülkelerinizde e, bizden getireceğiniz e, insanlarla beraber, istihdam edeceğimiz kişilerle beraber mevcut pazarlarınızdaki e, potansiyelinizi arttırabilir veya C R M süreçlerinizi daha verimli bir şekilde yönetebilirsiniz. Daha doğru işbirlikleri için Doğrudan o bölgeden getireceğimiz insanlarla e, bir işbirliği ve fayda ortaya çıkartma noktasında e, verimlilik elde ediyoruz. E, bu noktada e, sizin beraber belirlediğimiz ve talep ettiğiniz bölgelerden e, getirdiğimiz kişilerle birlikte. E, bunun da e, firmalarımıza avantajı doğrudan o bölgenin kültürünü ve pazarını bilen insanlar olduğu için bölgeye açılma, bölgede faaliyet yürütme ve bölgeyle ticari değer oluşturma noktasında e, birçok e, avantajlar sağlıyor. E, uluslararası pazarlamada hem yapılan bilimsel araştırmalar hem de çevremizdeki örneklerden gördüğümüz gibi e, bir bölgeden gelen kendi e, o bölgenin insanı, e, o bölgenin kültürünü bilen bir insan, o bölgenin dilini ana dili seviyesinde bilen bir insan daha fazla etki yaratmış oluyor. Ve aynı zamanda e, bizim sağlamış olacağımız verimi de arttırmış oluyor. Biz de bu noktada daha fazla ticari değer oluşturmak ve e, elde ettiğimiz ticari değeri e, maksimum verimle kullanmak açısından firmalarımıza ve e, personellerimize daha doğru bir değer teklifi oluşturmak amacıyla aslında sizi ve sizi arayan en uygun kişileri uluslararası anlamda yüz sekiz ülkede bir araya getirip e, farklı ticari değerler oluşturmak için çalışmalar yürütüyoruz e, diyebilirim. Teşekkür ederim.